Başlangıçları sever insan. Bilinmezlerle yüklüdür zira başlangıçlar. Ve her bilinmez içinde potansiyel bir umut barındırır. Yeni başlıyordur. Başlamak üzeredir. Henüz yaşanmamıştır. Bilmez, bilemez ki başlarken neler olabileceğini. Kestiremez öncesinde. Umut eder sadece. O umut olmasa zaten başlamak istemez. Başlamaz belki de. Başlangıçlar emrindedir çoğu zaman insanın. Başlangıçlar yalındır, nettir. Hissettirir kendisini. Yeni başlayan her şey. Aşık mı oldum diye sorması abestir insanın kendi kendisine misal. Bal gibi de hisseder insan aşkın başladığını. Hatta çevresine de hissettirir davranışlarıyla. Gizleyemez. Ama fludur bitişler. Başına buyruktur. Başlangıçların düğmesine insan kendisi basar. Lakin bitişlerin çoğunluğu inisiyatifi dışındadır. Bu yüzden kafasını karıştırır ya çoğu zaman sonlar. Belki aslında çoktan bitmiştir de görmek istemez insan. Ya da işine gelmez kabullenmek. Yani bitse dahi bir şey, bittiği gerçeğiyle yüzleşmekten çekinir. Başlangıçların teşhislerini anında koyar bir çırpıda. Ama bitişlerle yüzleşmek zaman alır. Yüzlerce kez sorar kendisine. Gerçekten bitti mi diye. Başlangıçlar ben buradayım dercesine belli eder kendisine. Bitişlerse labirentin ucundaki peynirdir çoğu zaman. Belki de hiç ulaşılamayan. Bitişlerin en belirgin olduğu andır aslında ruh bulantısı. Evet, sadece mide değildir bulanan. Ruh da bulanır, ruh da kusar. Eskiler kusmak ifadesini hoş bulmazlar. Yerine daha nazik olduğuna inandıkları istifra kelimesini kullanırlar. Ha kusmak ha istifra etmek. Sonuçta ikisi de aynı şeyi anlatır. Nasıl ki kusarak midesini rahatsız eden bir şeyi dışarıya atıyorsa insan, ruh da istifra eder. Dışarı çıkartır fazla ya da gereksiz yüklerini. Biteni, hükmü kalmayanı bünyesinden atar. Yeni bir işe başlar insan örneğin. Mutludur. Sabah olsa da işe gitsem coşkusuyla geçer ilk günler. Belki aylar, belki yıllar sonra hisseder. Ne hayal ettiği iştir o iş, ne de hayal ettiği iş yeri. Duvarlar üzerine yıkılmaktadır adeta.
Zaman hızla akmakta, hayalleriyle arasındaki mesafe gittikçe açılmaktadır. Korkar, paniğe kapılır, ayakları geri geri gitmeye başlar. Pazartesiler işkenceye dönüşür. Ruhu kusmaya başlamıştır aslında. Fark etmez ya da fark etmek istemez. İstisnasız güzel başlamayan aşk yoktur örneğin. Ama çoğu gün gelir biter. Zamanında can atılan buluşmalar sıkıntı vermeye başlar. Telefon her çaldığında hissedilen heyecan yerini yine mi ye bırakır. Sonra ararım diye ötelenir hatta. Paylaşımlar zorunluluğa dönüşür. Ruh kusmaya başlamıştır. Kabul etmek istemez insan. Durdurur, geri ittirir ruhunu. Aynı durum evlilikler için de geçerli değil midir? Çoktan bitmiştir bazen evlilik. Ruh çoktan kusmuş, her yeri batırmıştır. Buna rağmen metazori sürdürülür birliktelik. Heyecandan, özenden, sevgiden yoksun bir biçimde. Dostluğu da kusar bir gün ruh. İnsan yıllar yılı dostum dediği kişinin aslında herhangi bir tanıdıktan fazla olmadığını hisseder. Hele ki kazıklar da atılmışsa, güven yerle bir olmuşsa, hele ki canı yanmışsa, sevgisini, saygısını israf ettiği gerçeğiyle baş başa kalır kişi. Ruhunun bulandığını hisseder. Ortamı da kusar bir gün ruh. Hep huzur vermiş bir çevrenin artık üzerine üzerine geldiğini hisseder insan. Aynı yüzler, aynı sesler, aynı mekanlar, aynı olaylar, nefesi kesilir adeta. Ruhu kusmaya başlar. Ya da insan bir gün dahil olduğu herhangi bir topluluğun, ortamın kendisine yaşattığı hayal kırıklığıyla yüzleşir. Orada ve orada ve o insanlarla ne işi olduğunu sorgulamaya başlar. Sahte gülümsemeler, içi boş samimiyetler, ruhu bulanmaya başlar. Eski inandıklarını da kusar, gün gelir insanın ruhu. Yıllarca savunduğu tezlerin kendi içinde bir bir çürümeye başladığını hisseder. Cenab Şahabettin, niçin mi fikir değiştiriyorum? Çünkü ben fikirlerimin sahibiyim, kölesi değil diyor. John Henry Patterson destekliyor bu görüşü. Yalnızca aptallar ve ölüler fikirlerini değiştirmezler. Aptallar değiştirmez, ölülerse değiştiremez diyerek. Ve Leo Buscaglia ekliyor. Yarın sabah ne sevdiğiniz kişilerin yüzleri ne de kendi yüzünüz aynı olacak.
Değişmek insanın özünde var. Değişmeyen insanı sorgulamak lazım bu bağlamda. 18 yaşındaki aşk tanımıyla 50 yaşındaki aşkın anlamı aynıysa, kişinin gençliğindeki beklentileri hiç değişmeden olgunluk çağına taşındıysa, yıllara, yaşanmışlıklara rağmen evrilemediyse insan, heyecan yerini olgunluğa, heves yerini amaca, macera yerini deneyime, hayal etmek yerini çabalamaya bırakmadıysa, ruhunun tekamülünden bahsedebilir mi insan? Her yaşında farklı bulanabilir insanın ruhu. Gençlikte yaşanan ruh kusmaları maymun iştahlılığı çağrıştırabilir. Doğaldır. Yeni başlangıçlar için dolu zaman vardır insanın önünde. Açgözlü bir biçimde saldırır hayata o yaşlarda insan. Ama orta yaştaki ruh kusmaları kişinin kendi özüne yolculuğunun ilk duraklarıdır aslında. Ruhunun kusması kişinin kendisiyle yüzleşmesidir bir nevi. Aslında kim olduğunu ruhu bulanmaya başladığında anlar insan. Ya da olmadığını, nereye ait olduğunu veya nerede olmak istediğini, kiminle anlaşabileceğini ya da kiminle yan yana gelemeyeceğini, kendisini neyin mutlu edeceğini, neye asla tahammül edemeyeceğini. Kusmaktan nefret edenler tanırım. Nefessiz kalırım diyerek kusmaktan korkanları da. Evet, zahmetlidir kusmak. Başkalarının o halini görmeleri rahatsız eder insanı. İstifranın ağıza bıraktığı acımtırak tat da cabası. O yüzden biraz bekleyeyim, geçer diye düşünür çoğu zaman. Ötelemek ister o bulantıyı. Oysa bir kere kalktıysa mide kaçarı yok. Tek çözümdür istifra. Rahatlayamaz başka türlü insan. Kendi parmağına bastırır. Zorla çıkarmaya çalışır hatta içindekini. Ruhun bulanması da midenin bulanmasından farksızdır bu bağlamda. Ruhun da ihtiyacı vardır kusmaya. Tırtılın kozayı delmesi misali. Ruh daha bir özgürleşir istifra ederken. Her ruh bulanmayabilirdi. Nasıl ki temiz, pis, lezzetli, lezzetsiz demeden her yediğini kaldıran mideler varsa, gelişmemiş ruhlar da vardır her yaşananı sineye çekebilen. Her şeye ve herkese eyvallah diyebilen. Sadece öz benliğine ulaşmaya çabalayanlar hisseder bu ruh bulantısını. Ruhun bulanması bir arayış. Ruhun kusması kişisel bir devrimdir son tahlilde. Ve acısız bir devrim yoktur tarihte. Yalnızım ama bir kente inen ordu gibi yürüyorum diyor Jean-Paul Sartre. Ruhuna kusma özgürlüğünü tanıması insanın ordulaşmasıdır bu bağlamda. Ne mutlu ruhu bulananlara.